Arkadaşlar hoş geldiniz. 2018 yılının Kasım ayında bolca izlediğimiz karşılaşmayı şimdi bir kez daha Norveç'te görüyoruz. Beyazlarda Magnus Carlsen, siyahlarda Fabiano Caruana. Bakalım bu karşılaşmada neler olmuş. Tabii ki hem beğen tuşuna basarsanız hem de kanalımıza abone olursanız ben böyle daha fazla oyun koymuş olacağım ve sizlerle daha fazla buluşmuş olacağım. Beyazlarda Magnus Carlsen oyuna D4 ile başlıyor. At B6, C4, E6 ve günümüzde genelde at F3 görmeye burada çok alıştık. Nimzo-Hint'e girmemek için beyazlar at C3 oynamıyorlar. Ama burada Carlsen'in hazırlığı belki de Nimzo-Hint'e güzel bir şey hazırlamış olabilir dün gece. At C3, fil B4 ve vezir C2'den sonra kısa roka A3 oynanmış. Fil çarpı C3, vezir çarpı C3, D5'in ardından şimdi burada fil G5 ve DC4'ün ardından vezir C4 oynanmış oluyor. Siyahlar burada B6 oynadıktan sonra burada aslında filin hem B7'den hem de A6'dan gelişebildiğini görüyoruz. Mesela burada beyazların tabii ki gelişimi at F3, E3, fil D3 ve devamında rokla gerçekleşebilirdi. Fakat burada hemen E3 oynadığınız zaman fil A6'dan sonra veziri kaçacaksınız ve devamında fil çarpı F1, şah çarpı F1'den sonra rok bozulmuş oluyor. Beyazlar bunu istemeyebilir. O yüzden B6'dan sonra öncelikle kale D1, fil A6'ya şimdi vezir A4 gidiliyor. H6 oynandıktan sonra tabii ki burada fil F6 tercihini oynamayacak. Çünkü fil H4'ten sonra siyahlar zaten burada G5 süremiyorlar. Çünkü G5 sürerlerse bir şekilde fil G3 var. Oradan sonra da H4 ve belki de kalenin hattı açılacak. Vezir C2'den de oraya döndüğü zaman şah kanadında sıkıntılar oluşabilir. O yüzden G5 tehdidi olmadığı için de burada tabii ki hemen fil F6 tehdidinden vazgeçmiyor. Fili başka yere dönmüyor ve o tehdide devam ediyor burada beyazlar. Vezir D7'ye gitti. Gel değişelim diyor. Tabii ki hemen vezir D7 değiştiğiniz zaman pek istediğiniz bir konum oluşmuyor. Çünkü siyahlar da bir bakıma tüm taşlarını gelişmiş olacaklar ve kaleleri de hızlıca oyuna girmiş olacaklar. O yüzden siyahların konumunu daha fazla beğenebilirsiniz. Vezir C2 hatta kalmış olacak vezir. O yüzden dikkatli olması gerekiyor. Aynı zamanda burada fil F6 tercihi var. Ama Caruana birazcık düşündükten sonra burada vezir C6 oynamayı tercih etmiş ve gel diyor, ben fil F6'dan çok fazla çekinmiyorum. Vezirleri de işte fil F6 oynasan dahi ben bu konumu beğendim diyor ve vezir C6, at C6, fil F6, G F6'yı da masada görüyoruz. Şimdi E3, artık E3 oynanılabilir çünkü fil F1'den sonra tabii ki şahın F1'de olmasının çok da bir dezavantajı yok. Çünkü şahın rok atmamasını kötü değerlendiremeyiz. Çünkü şah hemen E2'ye geliyor. At B3 ve kaleler aktif konumda kaldığı için beyazlar bunu oynuyorlar ve şimdi de fil F1'e şah F1, at A5 oynanmış oldu.
Burada ilginç varyantlar vardı. Onlardan bir tanesi de tabii ki şah E2 ya da at F3 varyantıydı. Mesela şah E2, at C4'e burada kale C1 gelebiliyor ve at B2'nin ardından at F3, kaleler burada C6'ya ve C1'e geldiği zaman at da çok fazla bir yere gidemiyor. At A4'e gidebiliyor ancak oradan da bu kalelere konamadığı için at A4'te çok kötü bir konumda kalmış oluyor ve siz C5 süremediğiniz için kale C6'da diğer kale C1'de güzel durmuş oluyor. Buna bakmıştık canlı yayında ama at A5'e burada öncelikle at F3 oynamayı tercih etti beyazlarda Carlsen. At C4'de de buradaki B2 piyonunu savunmayı tercih etti. Tabii ki kale C1'de oluyor mu? Oluyor. Kale C1, at B2, şah E2 aynı konum oluşuyor. Fakat burada birkaç taş değişiyor vezir kanadında Carlsen ve muhtemelen onu da çok fazla beğenmemiş. Çünkü burada ileride yakalayabileceği konum fena değil. Kale B1'den sonra B2'yi tuttuk. Taş değişmiyoruz. C5'e şimdi burada şah E2 geldik. Kale FC8'e kale HC1. Taşlarımızı iyi yerlere getirmeye çalışıyoruz. Ve burada şimdi DC5, BC5'ten sonra burada tabii ki ayrık bir piyon kalacak ve Caruana'nın başına bela olabilir bu piyon. At D6, DC5, BC5 ve kale C2 ile artık kale C1'i hazırlıyor ve buraya iyice bir baskı yapacak. Şah B8'e geldi. Şah E7 gelmeye çalışıyor. Yavaş yavaş tabii ki o da merkezleşmeye çalışıyor. Merkezileştirmeye çalışıyor şahını. At D2 geldi. C4 ve kale BC1'in ardından şimdi burada kale AB8 oynanmış oldu. Buradaki güzel varyantlardan bir tanesi at C4 hamlesi. At C4, at C4, kale C4. Burada bir tane daha aldırıyorum. Ve kale B2 devamında şah F3 gibi bir hamle var. Ve bu sefer tempo siyahta kalmış oluyor. O yüzden mesela belki burada kale B5 oynayabiliyorsunuz. Devamında A5 oynayabiliyorsunuz ve bu konumun beraber olduğunu görüyoruz. Ama kale AB8'den sonra Carlsen burada şah F3 oynuyor ve siz kale B2 aldığınızda, yani diyelim ki herhangi bir hamle oynatacağım burada. Ya da ne oynatalım? H5 gibi bir şey oynatalım. At C4, at C4. Bu H5 oynatmayı da beğenmedim. Kale C7 oynatacağım. At C4, at C4, kale C4, kale C4, kale C4 ve kale B2'nin ardından şimdi bu piyona veda ediyorsunuz. Kale C7. A5'de oynasınız, A6'da oynasınız. Basmaya devam ediyorum. A4'e bir kez daha basıyorum ve bu piyon düşüyor. Devamında da 4'e 4 ve artı bir piyonla çok kolay bir şekilde kazanıyor beyazlar burayı. O yüzden şah F3'ten sonra dikkatli olması lazım. C4'ün gittiğini gören Caruana burada C3 oynamayı tercih ediyor. Baskı bu sefer beyazlarda kalsın istiyor. Yani daha doğrusu beyazların C piyonunun üzerinde kalsın istiyor. BC3'ten sonra burada artık C piyonuna baskı var ama dikkat edin, bu C piyonu ilerlerse başa bela olabilir. Kale C5'te önünde durmayı başardı en azından şimdilik. C4, F5 geldi çünkü ileride belki C4'ten sonra şimdi at E4 tercihleri olabilir. Değseniz bile şah D4'e girdiği için burada beyazların konumu iyi oluyor. O yüzden F5 ve artık vazgeçiyor burada Carlsen şahın F3'te durmasından ve şah E2 oynuyor. Fikir mükemmel. Şah D3, şah D4 buraya bas ve devamında artık C5 oyna diye bir plan kuruyor. Şah E7, şah D3, şah D7 gelindi. Buna da şimdi öncelikle kale C3 birazcık daha pozisyonu geliştiriyor. Kale C6, C5'in ardından şimdi burada at E8'e gitti. Tabii kale C6 belki başka bir şey tercih edilebilirdi ama burada savunmak istiyor en azından. İleride C6 sürüşü yok diye düşünüyor belki de. Ya da burada ileride at F6, at D5 gibi bir şey koyup at C7'den savunmuş olacak buraları. Ya da D5'te durup ileride belki piyonu almaya C7'ye gidecek. At F3 oynandı. Tabii ki isteklerden en önemlisi at E5 burada. Kale A6'ya saklandı. At E5 yine de var. Tabii ki siz şah C7 ile bu piyonun önünde durmak istersiniz ama bu piyon düşmüş olurdu o zaman da. O yüzden şah E7, şah E7'nin ardından şah E2'ye geliyor. Birazcık strateji değişikliği çünkü ata artık D3 karesi açılmış oldu. Ve at B6'nın ardından şimdi kale C2, at D5'e de burada kale D3 oynanmış oluyor. Kale C8'e gittiğinde de artık B hattının burada tamamen beyazların elinde olduğunu görüyoruz. O yüzden hemen değerlendirmeli. Kale B3 oynandı. Kale C7'ye geldi. Tabii ki burada kale B7 oynanmasını istemezsiniz. O yüzden önünde duruyorsunuz. Kale C7 ve çok güzel bir hamle. Burada kale C4 oynanıyor. Kale C4'te beyazlar bekliyor. Ona karşılık da artık Caruana'nın bekleyecek ne zamanı var ne de artık burada tabii ki bu piyonu almak için ne de başka hamlesi. Kale A5 istiyor. Kale A5'ten sonra C5'e güzel bir baskı var. At D3'te orayı tuttu ve E5'in ardından belki de isteklerden bir tanesi ileride E4 oynamak ve devamında bu piyonun düşmesi ama biz bu hamleyi açıkçası anlayamadık. Neyi hesaplayamadı ya da neyi hesaplamadı, neyi kaçırdı bilmiyoruz ama burada at E5 var. At E5'in devamında siz evet C5'i alıyorsunuz ama dikkat edin bu at F7'ye bakıyor. Kale AC5, kale C5, kale C5 ve kale B7'nin ardından burada ver A7'yi, ver F7'yi atla ve devamında ver H6'yı. Neredeyse bütün taşlar düşüyor. Ona karşılık da sizin daha iyi bir planınız yok. Yani kapatamıyorsunuz mesela. Bunun devamında zaten hemen at C6 var. Ver burayı, ver A7'yi. Bu at oyun sonu direkt zaten kayıp. O yüzden kale B7'den sonra şah E6, en azından at ve kaleyi oyunda tutmak ve devamlı bir şeyler aramak mantıklı olabilir. Burada at B7 oynandı. Tabii ki akla ne hamle geliyor burada?
At C3 geliyor. At C3, şah F3, at E4, kale C2, kale F2. Çok güzel matlar var ama yani bu matı edebilmemiz için tabii ki beyazların 2-3 hamle bomboş gezinmesi gerekiyor. O da tabii ki bu konuda mümkün değil. At B7. Burada kale A5 oynadı. Yine de Caruana tabii ki o plandan vazgeçiyor. At D8, şah D6. Tabii ki gözler bir bakıyor acaba at B7 oynanılabilir mi tekrardan, ama belki ona şah E6 oynamak yerine burada Caruana şah C6 gidecekti. Burada Carlsen kale A3'ü hiç riske etmiyor ve kale B3 dönüyor. Kale B3'ten sonra kale A6, at B7 şah, şah C5'e gitti. Yaklaşmaya çalışıyor şah C4 ve güzel taşlar var aslında burada ama bu C4'e giremiyor bir türlü. Çünkü burada at E5 var. H5, en azından bir şeyler deniyoruz. Orada piyon sürüyoruz. Şah D2, H4. Belki de isteklerden bir tanesi, evet çok fantezi olacak ama H3, G3 ve devamında belki de bu piyonlara saldırmaya çalışacak ve olur da mesela birazcık boş hamleler yaptıralım. Olur da at bir şekilde gelir buraya vurursa bu piyon çıkacak ama tabii ki bunlar tamamen hayal ürünü. H4, at D3 oynandı. At D3'ten sonra şah C4 ve şah C2'nin ardından şimdi burada kale D6 oynanıyor. Kale D6'dan sonra at B4, gel değişelim diyor. İki piyon üstün şu anda beyazlar ve bu konumda siyahlarda Caruana 2 dakikası var. Tabii ki oyun boyunca 20 dakikayla belki oynadı bu kayıp konumu ve konum daha da kötüye gitmiş oldu. Yapacak çok da fazla bir şey yok. Caruana bu konumda birazcık düşündükten sonra oyunu terk ediyor ve Carlsen turnuvada güzel bir galibiyetle yoluna devam etmiş oluyor. Bu ikilinin bir karşılaşması daha olacak. Caruana beyazlarda oynayacak ve bakalım öcünü alabilecek mi? Tabii ki bu karşılaşmanın özetini yine yapacağım. O yüzden chess24 Türkçe kanalını takip etmeyi unutmayın ki yeni bölümde görüşelim. Yeni videolarda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.